Hoş geldiniz. Buyurun geçin efendim.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Uzun zaman olmuştu.
Evet, uzun zaman video atamıyordum. Çünkü bazı sebeplerim vardı. Sınavlar vardı. Deneme sınavları vardı. Ve hani e, vakit bulamıyordum.
Vakit bulamıyordum.
Bazı önemli işlerim de vardı. Sorumluluklarımı yerine, getir yerine getirmem gerekiyordu. O yüzden ben de video atamıyordum. Ama inanır mısınız, sizi çok özledim. Yani sürekli teyzeme diyordum zaten. Hadi video çekelim, hadi video çekelim, hadi video çekelim diyordum.
Ama hem Yağmur'un hem de e, dış ses olarak benim <laughs> vaktim olmadığı için bir türlü denk gelemiyorduk.
Evet.
Yağmur'un vakti oluyordu, benim olmuyordu. Benim vaktim oluyordu, Yağmur'un olmuyordu. Böyle bir ara şey oldu, bir kopukluklar oldu.
Karmaşık.
E, şimdi arkadaşlar hazır böyle e, yani müsaitken şöyle bir şey var.
Müsaitken, etraf sakinken.
Ülkece ve dünyaca bir korona denilen bir illetle e, baş etmeye çalıştığımız süreçte madem evdeyiz ve sizler de kesinlikle evden dışarı çıkmıyorsunuz. E, büyüklerinizi ve kendinizi korumak adına devamlı evde olun arkadaşlar.
Evet.
Devamlı işte e, yani
Sağlığınızdan hani e, kolonyanız bulunsun, dezenfektanınız falan.
el dezenfektanınız bulunsun yanınızda, yani ellerimizi devamlı yıkayalım ama nasıl yıkayalım? Sularımızı boş yere akıtmadan ölçülü bir şekilde e, yıkayalım.
yirmi saniye boyunca.
Hazır evdeyken ikimiz de ve hepimiz aile boyu evdeyken de ne yapalım dedik?
Evet.
Bir,
Oda turu videosu çekelim dedik.
evet, e, şöyle bir şey var. Yeni evde oda turu.
İlk oda yani turu. Çünkü daha önce hiç oda turu çekmemiştim. Bu benim için bir ilk olacak.
Evet, şimdi bir kapıyı kapattık.
Evet.
Başlayalım istersen. Kapının arkasında
Kapının arkasında işte e, yeleklerim var. Çantalarım falan var. Atlarım.
çantalarım dedi de sadece Atalay'ın çantası var.
Bir çanta var. Öbür çantalarımı çünkü bir yerlere sıkıştırmış bulunmaktayım.
Ha, şurada da evet
Evet. Şimdi buradan devam edersek, buradan devam edecek olursak burada bir komodin minik yani e, masamın yanında bir komodin var minik. Burada işte e, anaokulu ve orta ortaokul demişim. İlkokulda yaptırdığımız şeyler var, albümler var. Onun dışında işte dosyalarım, sunum dosyam var. Burada yine albümler var.
albümler var. Burada oyun hamuru falan var arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet.
Ee, şu şekilde şeyler var, e, çekmeceler var.
Ama buraları açmamam <laughs> gerektiğini düşünüyorum.
Orası özel eşyaları var.
Evet. Sonra burada hemen yanında ders çalışma masam var. Burası günlük hayatımda en çok kullandığım yerlerden biri diyebilirim. Çünkü öğretmenlerim sürekli ödev veriyor işte, e, online eğitim falan da oluyor. Burada günümü bayağı bir sık sık geçiriyorum diyebilirim. Burada e, şu anda okuduğum, yani okumuş olduğum kitaplarım var.
Şurada, ha onu diyecektim.
Burayı en yakın zamanda yenileyeceğim. Bunun dışında notlarım falan var. Burada kalemlerim var. Bunları not almak için benim acı, çok yani bayağı bir işime yarıyor. Burada ıvır zıvırlarım var. Burada yani silgilerim var. Şu şekilde neydi bunun adı?
Sanal bebek mi?
Ha, sanal bebek bebeğim falan var. Çok oraya detaylı girmek <laughs> istemiyorum çünkü.
Peki.
Burada okul kitaplarım var, defterlerim var ve işte lambam, günlüğüm, not defterim falan var.
Şunlar. Bir şey dikkatimi çekti. Coca-Cola'nın boş şişesi. Neden burada?
Ya onu ben şey içine suyla doldurup belki ya boyarım ya da ben TikTok'ta bir video çekmek istiyorum ama uzun zamandır da erteliyorum. O videonun sesini bulmaya çalışıyorum. Onun için saklıyorum hani eskiden nasıl insanlar dans eder, şimdi nasıl dans ederler diye. Burada çok yani ilkokulda acayip yakın olduğum bir arkadaşım var. Ona buradan bütün sevgilerimi iletiyorum. Ona çok özledim. Burada Atalay'ın yapmış olduğu etkinlikler var. Onun bana aldığı bir e, çerçeve var. Burada işte bazı ıvır zıvırlar var. A dört ka- kağıdı. Not.
Kağıdı. Evet.
Burada dolabım var. Gelin size içini göstereyim. Derli mi toplu mu diye. Hiç bakmamıza gerek yok. Kesinlikle yani. Ben o karmaşayı <laughs> gördükten sonra ben kesinlikle izin veremem.
Neden? Ne var? Giysilerin olduğu dolap.
Ee, burada da yani orada şeyli e, tamam bu kadar yeter.
Burada pek aydınlık <laughs> değil.
<laughs> Sonra ha, burada çantalarımı sıkıştırdım oraya.
Şurası.
Bayağı bir yer kaplıyorlardı. Ben de oraya bütün neler varsa
Sıkıştı da şu yukarısı.
Ha, orada oyuncaklar var, işte hamurlar var. Benim yapmış olduğum bir etkinliğim falan var.
Kartonlar falan var.
Ee, orada işime yaramayanlar duruyor.
O şekilde. Poşette dosyalar var.
Yedik misafirimiz ama kaçtı.
E, kaçtı. Birisi kaçtı. <laughs>
Burada e, işte bandanalarım var kaloriferin şu şeyinde.
Hı hı. Yanında.
Burada boş şey var, bir tane kutu var. Bu niye burada duruyor bilmiyorum.
Saat var.
Evet. Burada kendimden de bir şeyler eklediğim şeyler, e, böyle dümen gibi saat var ama çalışmıyor sanırım.
Evet, perdemiz bu şekilde.
Ya bu çok e, uzun zamandan beri burada duruyor.
Bu perde de değişecek. Çünkü evet, yağmur çok çok küçükken bu perde alındı ve değişme zamanı da geldi zaten.
Ee, Burada işte oyuncaklarım falan var. Kimisini başka bir yerlere <laughs> sıkıştıramadığım için onlar burada kalıyor. Burada K-pop mu deniliyor?
K-pop
K-pop işte onların dergileri var. Bunlar benim eskiden çok sevdiğim bir e, şeydi böyle işte B T S grubu.
grup muydu?
Çok hoşuma gidiyordu. Ama artık çok da yani böyle sık sevmiyorum. O kadar misafirimize devam etmem gerektiğini düşündüm.
<laughs>
Burada yatağım var.
Hırçın. Hı, burada yatağı var.
Yatağım var. Elsa var.
Yatağın üstünde
Ee, işte böyle pul deşten yastığım.
unicorn var. <laughs>
Ya keçi. Burada ya Atalay'ın bitkisi var. Bu küçükken Atalay'ın saçı diken dikendi. O yüzden bunu Atalay'ın bitkisi oluyordu. E, burada benim çok ama çok yani e, iki yaşından beri olan bir kayulu şapkam var.
Şapka. Burada posterler var.
Evet, benim favorilerim Jimin ve Jimin'in posterini buraya şey yaparken yırtıldı, şuradan oraya bantladım.
En sevdiği
Gecede Jungkook, Jimin ve Jungkook benim çok sevdiğim B T S grubundan üyelerinden çok sevdiğim iki kişi.
kişi.
Gecede sonra burayı yırttı.
<laughs> Gece de seviyor demek ki.
<laughs> Bunu ilk aldığımda ben bunları bayağı bir sermiştim. O zaman gece bunların üstüne çıkıp üstünde böyle şey yapıyordu, debeleniyordu.
<laughs> Oyun oynuyordu. Evet.
Burada bebeklerim var. Bunun üstüne kıyafet bulamadım. Ben de şimdi video çekeceğimiz için böyle şey yaptım. Teyze, sence bunun saçı güzel olmuş mu? Ben boyadım <laughs> çünkü bunu. Şey, tahta kalemiyle. Ama daha bitmedi.
Gayet güzel bence.
Burada bir tane bebeğim var. Onun kafasını değiştirdim ve burnuna şey taktım. Ayım var. Tripod muydu bu ne işte?
Tripod var.
O var. Ee, burada bir şey var. Burada kendime işte e, parfüm sıkıyorum. Ruj falan sürüyorum. Burada karman çorman bir şeyler var. Ee, buradan başlayacak olursak aynam var bir tane. Kardeşimin gözlükleri. Hindistan cevizi yağı var. Bu cidden günlük hayatımda çok iyi iş çıkarıyor yani.
Kişisel bakım eşyası.
Evet, bu bitince yenisini almayı düşünüyorum. Burada bir tane, evet, Garnier'ın.
Rolonun var.
Sonra burada bir tane <laughs> gözlük var. Orada ıvır zıvırlar var. Cüzdanlarım, tokalarım. Şimdi bu cüzdanım benim çok hoşuma gidiyor. Annem bana bunu ayrıyetten başka şeylerle doğum günümde almıştı.
Bakayım.
Ben küçükken sarışınmışım diyor. Ben cidden de küçükken sarışınmışım. Yani bu hem e, gerçek anlamda da kullandığım bir e, yazı.
Cümle.
Evet, saatler var burada ama bunları kullanmıyorum. En çok bunu kullanıyorum.
Şunu mu kullanıyorsun?
Evet, o daha çok hoşuma gidiyor. Ama yanlış o ya.
Bakalım.
Bir yere yanlış bir yere bastım gitti. <laughs> Yanlış gösteriyor saat.
Hmm.
Ben onu süs olarak falan kullanıyorum. Asla saate bakmamam gerekiyor. Yani o yanlış olduğu için.
Bozuk olduğu için.
Burada bir e, tarağım var. Burada çok ama çok sevdiğim bir tarağım var. Ama ben bunu banyo yaparken e, iyice temizlensin diye yıkadım. Sonra e, şunu çıktı, içindeki pullar falan döküldü.
Oo.
Ben de olanlarla yapmak zorunda kaldım.
Aman aman. Başımıza gelenler.
Sakarlığım. E, burada bir tane, evet.
Burada makyaj fırçaları var sanırsam.
Bunu kullanmıştım bir keresinde. Bir yere gidecektik. Yanaklarım şöyle şey görünsün istiyordum. Ben de bir şey değdirdim, onu <laughs> yanağıma sürdüm. Bunu yani kimse bilmiyordu. İlk defa siz duydunuz. Kıymetinizi bilin arkadaşlar.
Burada kumbaralar var.
Burada e, kumbaralar var.
Yağmur'un ve Atalay'ın.
Tabii ki de Atalay'ın daha çok. Çünkü o benden daha çok tutumlu davranıyor. Ben e, okuldu, işte bir yere gideceğim zaman kendi paramla kitap veya giysi almak için kullanıyorum. İkide bir eksiliyorum, bir artıyor bir eksiliyor. O yüzden yani benim daha az Atalay'dan. Burada bir saç şeyi tokası var böyle e, topuz yapmaya yarıyor ama ben saçım kısa olduğu için kullanmıyorum.
Topuz yapmak için.
Burada ya yine çok sevdiğim okul hayatımda da, tabii okullar açılınca yine kullanmaya devam edeceğim.
Nemlendirici.
Okul hayatımda çok kullandığım bir nemlendirici var. Ee, onun dışında tarağım var.
Atalay'ın parfümü var.
Atalay'ın parfümü var.
Adidas. Bu.
Atalay'ın gazabından çıkmış bir şekilde rujum var. Benim bu ruju çok seviyorum.
Bakalım.
Ve Atalay en son bunu sürdü.
<laughs>
Yedin mi diyorum, bak kızmayacağım diyorum. Hiçbir şey söylemiyor. Burada böyle spor yaparken kullandığımız bir şey var.
Peki. Heh. İpler var. Spor ipleri.
Evet, lastikler var.
Ee, şu kutunun içinde tokalar var sanırsam.
Bayağı bir tokalar var. O başka bir şeyin içindeydi. Ben onu kalemlerimi ku-, e, koymak için kullandım. O yüzden bunda kendi yaptığım squish'im var.
Şu kutuların içinde takılar mı?
Böyle bir şey yapmıştım. Hatta göstereyim. Aa, taşıyamıyorum. Evet, şuraya oturmam gerekecek. Şu şekilde e, bunu görmezsek oraya bir video çekeceğim için yapmıştım. Burada kopan bir hayvancağızımın kafası falan var. Kendi yaptıklarım var. Bunu öylesine yapmıştım. O zamanlar çok acayip sıkılmıştım çünkü duvarlar üstüme üstüme geliyordu evde. Burada da boş süngerler var. Bunları aslında geceye verebilirim diye düşünüyorum. Ama yok, yani o çok kötü parçalıyor ve her şeyi böyle şey ediyor.
Parçalar.
Püre haline getiriyor.
Evet, şimdi e, burada da çekmeceler var.
Burada çekmeceler var. Onları açmak istemiyorum ben. O yüzden açmayacağım.
Her yerde özel eşyası var bunun.
<laughs> Yani burada oyun e, sepeti var.
Burada oyun kutusu var. Oyun sepeti.
Bunu zaten e, Çankırı'daki evimizde, yani bundan bayağı bir birkaç ay önce, sekiz ay önce falan düzenlediğimiz bir kutu var ama bayağı bir dağıldı.
Oyuncak sepeti. Hı hı. Evet, şurada.
Burada resim dosyam var. Böyle üstünde bir şeyler <laughs> yazıyor.
İçinde yaptığın resimler.
Evet ama bayağı bir karman çorman. O yüzden içini gösterip size kendimi <laughs> rezil etmek istemiyorum. Burada bir tane asker şapkası var. Bu Atalay'ın ama bu da bayağı bir eski şapka. Yani önceden alınmıştı ama Atalay çok severek kullanıyor. Böyle eşyalarını çok seviyor Atalay. Burada Atalay'ın yatağı var ama Atalay şu anda içeride keyif çattığı için hiçbirimizi yanıma alamadığı için onu tam net gösteremeyeceğim.
Onu göremiyorsunuz. Şimdi burada evet.
Burada yaptığım bir şeyim var. Bunu bayağı bir uğraşmıştım. Kırıldı yaptım, kırıldı yaptım. Boyası falan aktı.
Evet, bayağı uğraştığı bir etkinlik var burada. Ee, burada da oyuncaklar köşesi olmuş burası.
Evet, burada topum var şöyle.
Şurada duvarda gelelim.
Sonra burada e, mantar top, tablo değil mi bu?
Mantar tablo.
Onun üstüne e, astığım işte resimler falan var.
Küçüklük fotoğrafları, Yağmurlu Atalay'ın.
Evet yani burada ve benim en çok hoşuma giden ve komiğime giden bu fotoğraf ve bu fotoğraf.
Yağmur'un fotoğrafları.
Ben küçükken kahvenin hastasıydım. Sürekli içerdim, hani böyle annem içerdi mesela, dibinde kalırdı, ben onları çok seviyordum. Onu ağzıma dikiyordum, böyle şey oluyordu. Sonra çikolatalı bir fotoğrafım var. Cidden bakın ben küçükken sarışınmışım. Kardeşimin çok minikken ama çok minikken çekindiği bir fotoğraf var. Bu çok tatlıydı Atalay minikken. Saçları kirpi kirpiydi. Buradan da anlaşılacağı üzere. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Böyle daha sık sık videoların gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Doğru dedim değil mi?
Evet.
Ee, sizleri çok seviyorum. Buradan öpücüklerimi iletiyorum beni izleyen herkese. Ve bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Çuu.